Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Tatlı gülüş pek yaraşır, gözlerin ömre bedel. Ne güzel ne güzel seni sevmek, ne güzel.
Kanka biz şimdi oturuyoruz, haberleşiriz, tamam mı? Bak video çekiyor şu an.
Alo.
Hadi.
Kanka Milli Egemenlik Parkı'ndayız. Milli Egemenlik Evet.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Tamam, al, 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 al. Ben
Akşam daha detaylı konuşalım mı?
Ne?
Hadi öpüyorum.
Nereye? Nasıl ya?
Hadi selam hadi.
Üzeni yolla, isterse dönsün sonra salla, ardına bakma asla yolla, aldatan aldansın salla.
Siz gücünüzü zayıfı ezmekle gösterirsiniz. Bizse gücümüzü ezeni ezmekle. Aramızdaki fark bu.
Ankara'dan dünyaya ya ya gel yürüyüp gidek aya. Rotterdam'dan.
Hayatın içinde her şey varsa benim de içimde sen varsın. Saparsam kaçarsam tut bırakma, yükümde derdimde aşktır. Hayatın içinde.
Çek kafaları da yarasın, yarası olan bizi arasın. Var sözlerin bir bir manası, gelip dediklerini çalasın. Çek kafaları da yarasın.
Bunlar aşk izi, günahın ikizi, yazdım ikimizi. Herkes bizi bizi. Anla artık belki de huzur buldum.
Zaman dursun diyorsun da oyun değil.
Baran. Neyle? Bizi bir efektle çekiyor.
Yine seni düşünürken yağmur çiseledi.
Dönüşümler içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda
Bana maske var mı? Hadi kamera görünce hemen düzeldiniz. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne diyor? Sen mi? Yakışır. Yakışır.
Haklısın.
Pis yani.
Pis yani.
Bok götürüyor, hasta olurlar orada.
E bok götürüyor çünkü evi kapattılar yani. Ne oldu Aryamis? Senin sevgilin yok mu?
Efendim anne.
Ama olacak. <laughs> Anlamdakini gördün mü?
Bir gün bu yayını e, yayındaki insanları bana gönderiyor.
Dalga geçiyor
İşte makarna bayıldı, makarna bayıldı diye. Ben de dedim ki insanlar şu primi için, etkileşimi için de
Değil mi? Sen yalancı, sevmiyorum, iki yüzlü diyor.
Ama bunu düzeltmek de istiyorsun, onu sevdiğin için.
Evet, Neslo'dan hayat dersleri. Bak fazla güzelsin. <laughs> Ya siktir git şuradan ya. Çok güzelsin.
O mu Allah mı?
Aa.
Benim başımda dedi.
Versene. Aa! Ne diyorsun Tom?
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir rüzgar.
Masaldır benim için hele bir gel. Uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiver.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Onu bir görseniz sanırsınız o bir deniz, yanılırsınız. O benim güneş sistemim, alacalı bikinisinde saklı deniz yıldızları.
Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu.
Bu semtin sokaklarının gecenin biri, aptalın biri kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben.
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.